Ama bitireyim. Yani Türk milletinin içindeki en büyük millet Karadeniz milleti, Karadeniz halkıdır. Ve yarın bir gün dünya yok olduğu zaman ben de Karadenizliyim, Kastamonu, ama beni kabul ettiler Karadeniz'e.
Estağfurullah.
Yarın bir gün dünya yok olduğu zaman tek ayakta kalacak millet de Karadeniz olacak, göreceksin. Tamam. Şu videoyu ekleyeyim. Cihan abi etiketleyeyim mi seni yoksa?
Tabii yani.
Hemen abi.
Cihan abi bugün Milli Piyango sana çarptı.
Vallahi öyle abi.
Allah Teala nasip etti.
Var ya.
Allah Teala nasip etti. Biz de sizlerle buluşturduk.
Oğlum 2 milyon takipçim var. 2 milyon.
<laughs>
Bak demek ki sen o kadar konuştuk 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 konuştuk
Nasıl?
İndirim yapmadın ama.
yani, görüyor musun?
Aa, yaptım.
Yok yok.
Aa.
Ya yaptım.
Biz onunla var ya 10 gündür.
Bu videoyu da atıyorsun değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Hemen arkada konuşalım.
Çok güzel olmuş. Cihan, kendini etiketler misin?
Efendim. Tabii ki.
Ha, etiketletiyor tamam abi.
Oh.
2 milyon takip daha ne?
Kemencemin sesini mi yapıyorsun?
Bir tane Serdar Ortaç çalalım şuradan şey nerede?
Ya çalarız, dur ya.
Yok yok, oradan şey.
Sohbete gel.
Abi bir saatim varmış o yüzden dedim.
Abi kalalım hediye edebilirsin.
Bir saat değil.
Oğlum kalırım ben istediğin kadar.
Tamam abi. Dükkan senin. Çıktı hocam.
Ben ne bileyim böyle güzel yer olacak.
Canın sağ olsun.
Ben zannettim gene.
Abi sen.